Ben bir aytendir tutturmuşum Oh ne iyi Aytenli içkiler içip Sahhoş oluyorum Ne güzel Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin Biraz ayten sürüyorum Güzelleşiyor Şarkılar söylüyorum Şiirler yazıyorum ayten üstüne Saatim her zaman Aytene beş var Ya da Ayteni beş geçiyor Ne yana baksam Gördüğümü, Gözümü yumsam aklımdan ay ten Bana sorarsanız mevsimlerden ay tendeyiz Günlerden ay tenertesidir. Odur gün gün beni yaşatan Onun kokusu sarmıştır sokakları Onun gözleridir şafakta gördüğüm Akşam kızıldığında onun uzakları Başka kadını övmeyin yanımda Gücenirim Ayten'i övecekseniz ne ala oturabilirsiniz. Bir kadehte sizinle içeriz, aytenliği iki laf ederiz. Onu siz de sevirsiniz benim gibi. Ama ama yok, ayteni size bırakmam. Alın, tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir on liram var, onu da alın gerekirse. Ben ayteni düşünürüm, üşümem. Üç kere adını tekrarlarım karnımdır. Parasızlık da bir şey mi? Ölüm bile kötü değil, ay tensizlik kara Ona uğramayan gemiler batsın, ondan geçmeyen trenler de bilsin. Onu sevmeyen, onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler, onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki, dört, elde var Ayten. Bundan böyle Dünyada aşkın adı Ayten Olsun